Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir günün maçına Fenerbahçe, Twente, UEFA Konferans Ligi playoff'una hepiniz hoş geldiniz. Ödümlerim bildiğiniz gibi bu akşam artık Fenerbahçe son playoff turunda, burayı da geçerse UEFA Konferans Ligi'ne kalacak. Adana Demirspor'a ve Beşiktaş'a da başarılar diliyoruz. Hepiniz hep tüm üç maçında skor tahminlerini yorumlara yazın bakalım. Sizce Fenerbahçe, Beşiktaş ve Adanaspor ne yapar? Boom dedik. Oyun ekranımız geldi ve görmüş olduğunuz gibi gençler, Fenerbahçe, Twente ilk maç Şükrü Saracoğlu'nda olacak. İlk maç Fenerbahçe'nin stadında olacak. Yeni transferlerle, yeni formalarla dört dörtlük e, gerçeğe yakın bir simülasyon yapacağız sizlerle. Daha fazlası için süper beğeni patlaması yapmayın gençler. on bin like Fenerbahçelilerden, on bin like da diğerlerinden bekliyorum. yirmi bin like yardırın. Yorumlarda dediğim gibi Fenerbahçe, Beşiktaş, Adana neler yapar yazın bakalım yorumlara skor tahminlerinizi gençler. Benim skor tahminim üç sıfır Fenerbahçe. Siz de yorumlara yazın bakalım. Ve görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Tadic, Dzeko, Cengiz Ünder, Fred, Szymanski, İsmail, Oosterwolde, Djiku, Luan Peres, Ferdi Kadıoğlu ve İrfan Can Eğribayat muhtemel ilk on birimiz. Ee, muhteşem bir takım, acayip pahalı bir takım oldu Fenerbahçe. Ugalde, Van Wolfswinkel, Rhodes, Sadilek, Stein, Reger, Rhodes, Hilgers, Proper, Brenet ve Unnerstall'da görmüş olduğunuz gibi gençler Twente'nin on biri. Onlar da fena bir takım değiller. Hollanda Ligi'nde orta sıralarda oynayan bir takımlar. Yani öyle çok da güçlü, çok da anlaşanlı bir takım değiller. O yüzden ben Fenerbahçe'mizin darmaduman edeceğini düşünüyorum. Fred, Manchester United'dan geldi. Tadic, Fred pasını verdi. Geçmedi orada. Szymanski, o da mükemmel oynuyor gençler. Fenerbahçe harbiden çok güçlü, çok büyük bir kadro kurdu. Şimdi Sadilek. Ferdi bastırdı, Ferdi Kadıoğlu aldı. Ferdi, Ferdi bana bir gol sözüm vardı. Ferdi bıraktı şimdi Cengiz Ünder. Cengo da artık Fenerbahçe'de. Szymanski. Szymanski bıraktı, geçmedi üst kanada doğru Rhodes. Şimdi Djiku. Çarpıştılar, Ferdi aldı. Ferdi'den Szymanski. Szymanski bıraktı şimdi Cengo. Cengo baktı. Cengo vurdu, kaleci son anda tokatladı. Cengiz Ünder'in plaseleri çok tehlikelidir gençler. İsmail. Şimdi bırakıyoruz Szymanski. Cengiz yine topu istedi, geçmedi be. Evet, Ugalde. Ferdi geldi aldı. Çok güzel başladı Fenerbahçe. Şimdi Edin Dzeko. Edin Dzeko. Oha. Hocam adamı öldürdüler la. yirmi üç dakika geride kaldı gençler. Sağlı sollu bastırıyoruz. Şimdi Djiku. Sadilek. Stein. Rhodes.
Verkaç dedi. Oosterwolde, Rhodes. Djiku içeriye doğru İrfan Can. Hemen başlattı eliyle şimdi gençler İsmail. Fenerbahçe yeni bir atakta. İsmail. İsmail topu aldı gidiyor. İsmail pasını verdi şimdi Edin Dzeko. O da bıraktı Fred. Fred de şimdi tekrar Dzeko'yu gördü. Dzeko aradan bıraktı. Szymański ve gol! Bu topları çok sever. Bu toplara bayılır gençler. Szymański gollerine devam ediyor Fenerbahçe'de. Dakika yirmi altı. Fenerbahçe bir, Twente, Twente sıfır. Gol Szymański. Bakın Fred, Dzeko ve Szymański tam köşeye patlatıyor. Mükemmel bir gol geliyor. Szymański, Szymański, Szymański. Mükemmel bir gol. Topu havada vuruyor yarım voleyle Szymański ve Fenerbahçe Twente karşısında bir sıfır öne geçiyor. Şimdi Proper. Cengiz bastı, alamadı orada. Upuzun şişirdiler. Luan Peres. Szymański geçmedi gençler. Luan Peres easy dedi. Luan Peres'ten şimdi biraz kötü bir hata geldi. Ama Djiku öldürdü adamı orada direkt. Pasımızı verdik. Şimdi bir hata da Djiku'dan geldi. Sakin beyler, sakin. Sakin olun diyoruz. Halledeceğiz diyoruz. Golle başladık zaten. Sadilek, Ferdi. Hocam. Adam Ferdi'yi indiriyor ya. Djiku uçtu ve kafayı vurdu. Szymański. Çizgiye doğru bıraktı İsmail. İsmail'den Fred. Fred'in pası şimdi Dzeko. Dzeko bıraktı Cengiz'e. Cengiz döndü. Cengiz boşluk arıyor. Cengiz'i araya aldılar hocam. Ölek mi sakat mı alak çapılak mı yamulak mı felç mi geçecek hocam? Adamlar öldürdü Cengiz'i ya. Evet gençler, çok sert oynadılar. Cengiz Ünder topun başında olacak. Ve gençler şimdi görmüş olduğunuz gibi Cengiz Ünder. Haydi Cengiz diyeceğiz, sen seversin bu topları. Şöyle biraz fasa vereceğiz gençler. Cengiz Ünder vurdu. Direkten geliyor. Haydi be. Cengiz golü atamadı. Şimdi tekrar bıraktık. Ama offside Tingen Tadic. Vay arkadaş. Gole çok yaklaşıyoruz gençler. Cengiz Ünder'le. Şimdi Brenet. İsmail. Topu indi tekrar Cengiz'e. Cengiz aldı. Cengiz gidiyor. Cengiz en arka tarafa gönderdi. Ama yine offside'e yakalanıyoruz. Hem Dzeko hem Tadic. Upuzun şişirdiler şimdi gençler. Djiku ayağa koyamadı. Ferdi bıraktı Luan Peres. İsmail. İsmail de pasını verdi şimdi gençler. Szymański. Szymański Cengiz'i görecek ama izin vermiyor rakip. Luan Peres.
Güzel oynuyor bugün. Fred bıraktı şimdi. Abi Szymański oynamıştım ya. İlk yarı bitmek üzere gençler. Fenerbahçe üstünlüğü bir sıfır devam ediyor. Ugalde çekti topu. Ferdi taç rakibin. Haydi beyler, haydi beyler. Pas geldi şimdi arkadaşlar Hilgers. Rhodes. Çıktılar oradan. Bir daha bıraktılar Reger. Kötü bir pas geldi. Oosterwolde easy diyor. Şimdi ileriye doğru gönderdik Fred. Fred atağı başlatacak. Fred gidiyor. Fred pasını verdi gençler Dzeko. Dzeko'dan tekrar Fred'e. Fred de oynayacak. Top bizde Tadic. Tadic bıraktı şimdi Edin Dzeko. Edin Dzeko. Neler yapıyorsun kral? Patlatıyorsun buraları. Edin Dzeko atıyor gençler. Dünya starı Dzeko gollerine devam ediyor. Bakın burada Fred çarpıştı. Tadic Dzeko'yu bomboş gördü. Dzeko abanıyor ve mükemmel bir gol geliyor. Edin Dzeko. Aman Allah'ım. Mükemmel bir füze. Mükemmel bir gol. Edin Dzeko. Ve ilk yarı bitmeden ikinci golü buluyoruz. Çok tatlı oluyor. Çok güzel oluyor. Ve gençler ikinci yarı başlıyor. Haydi bakalım. Proper. Hilgers. Döndü tekrar Proper. Şişirdiler şimdi upuzun. Luan Perez. İsmail. Haydi Fred. Fred aldı İsmail. Dzeko'yu gördü. Edin Dzeko topa yetişir. Edin Dzeko bıraktı şimdi Tadic. Tadic şöyle baktı. Verdi pasını gençler Fred. Fred topu çekti. Fred. Fred. Fred bıraktı şimdi içeriye doğru Cengiz Ünder. Yetişir mi? Yetişti. Cengo içeriye doğru oynadı Szymański. Szymański topu çekti gençler. Szymański içeriye doğru girmeye çalışıyor. Szymański. Szymański'yi araya aldılar hocam. Dakikalar altmış. Twente bu sefer sağ kanattan geliyor. Brenet'in ortası, kafayı vuruyoruz. Luan Perez, korner. Twente'nin altmış dakika geride kaldı gençler. Çok tatlı, çok güzel bir mücadele oluyor. üçü arıyoruz, dördü arıyoruz. Şimdi Brenet gönderdi. Luan Perez uzaklaştırdı. Szymański indirdi Fred ve mükemmel bir kontratak başlıyor. Fred, Fenerbahçe çok kalabalık geliyor. Fred verdi pasını şimdi Edin Dzeko. Edin Dzeko kaptırıyor orada. Aşağı bir pas daha veremedik. Luan Perez, Szymański bıraktık şimdi Fred. Fred'in pası çok güzel bir şekilde Cengiz Ünder'e. Cengiz'in biraz arkasına doğru düştü. Cengiz Ünder yetişemiyor. altmış beş dakika geride kaldı gençler. Fenerbahçe iki, Twente sıfır. Şimdi Djiku.
Stein. Stein pasını verdi Ugalde. Ferdi karşılayacak onu. Ferdi. Ferdi alamadı topu. Stein. İsmail çok güzel aldı. Hocam ne var ya, ağzını burnunu kırayım ya. Hiçbir şey yok hocam, ağlıyorsun hüngür hüngür, hiçbir şey yapmadık adama ya. Saçma sapan ağladı gençler hakem. Şimdi Sadilek. Fred uzaklaştırdı. Dzeko kafayla indiriyor. Cengiz Ünder kaptırdık. Rhodes. Ama topu alırsak yakarız canlarını. Reger. Fred aldı. Şimdi kontrataktayız. Pasımızı verdik. Tadic. O da bıraktı arkadaşlar. Şansa bak ya. Yine geçmedi Cengiz. Cengiz şimdi bu kanatta. Cengiz geliyor içeriye. Yaptı ortasını. Cengiz de mükemmel bir ortama geçmedi. Fred. İsmail bastı topun üzerine. İsmail şimdi. İsmail bıraktı Szymański. Geçmedi. Dakikalar yetmiş üç. Şimdi sağ kanattan Tadic'le gelecek Fenerbahçe, orta geliyor içeriye doğru. Cengiz kafayı vurdurmadılar içe doğru. Tadic alacak. Tadic aldı. Yaptı ortasını tekrar. Edin Dzeko! Edin Dzeko! Edin Dzeko! Edin Dzeko'nun golüyle Fenerbahçe üç sıfır'a geçiyor gençler. Mükemmel bir gol geliyor. Edin Dzeko Fenerbahçe ile gollerine devam ediyor gençler. Fenerbahçe'nin süperstarı Edin Dzeko. Bakın burada Tadic topu aldı. Yaptı ortasını, Dzeko vurdu ve Dzeko tamamladı. üç sıfır geliyor. Mükemmel bir gol. Helal olsun beyler be. Tam beklediğimiz gibi Fenerbahçe evinde şimdiden neredeyse garantiliyor UEFA Konferans Ligi'ni. Proper, Hilgers bastırıyoruz. Luan Peres indirdi şimdi İsmail. İsmail topu koparamadı. Ferdi. Dönüyoruz. İrfan Can Eğribayat. Upuzun gönderdi gençler Dzeko. Dzeko indirdi Szymański. Yetişemedi Szymański. Şimdi Szymański aldı. Szymański baktı. Verdi pasını Cengo. Cengo topun üzerine bastı gençler. Cengiz de bıraktı Szymański. Szymański döndü. Szymański boşluk arıyor. Ve gençler çok tehlikeli geliyor Twente ve golü buluyor. Van Wolfswinkel attı gençler. Durum üç bir oldu. Anlık bir uyumayla kontra yedik. Ve şuna bakar mısınız? Şurada topu durdurdular. Orada dört beş kişinin arasından birden boşluk buldu Van Wolfswinkel. Ve biraz rahatlığımıza denk geliyor. Twente durumu üç bire getiriyor dakika seksen beşte. Şimdi pasımızı verdik Fred. Fred gidiyor içeriye doğru. Fred de bıraktı gençler. Tadic'e geçmedi. Çok ilerisine düştü. Dakikalar seksen beş. Bir anlık dalgınlığımızla Twente faturayı kesti. Durumu üç bire getirdi. Proper.
Luan Peres indiriyor gençler Szymanski. Szymanski topa yetişti. Szymanski gidiyor şimdi. Bastı topun üzerine Szymanski. Cengiz istedi. Cengiz döndü gençler. Oha hocam, Cengiz'i aldılar araya. Yine izliyorsun, yine izliyorsun. Şimdi yine bir pas geldi gençler. Djiku çok temiz kayıyor Djiku. İsmail artık son dakikalar oynanıyor. Cengiz bıraktı Szymanski. Szymanski'nin de pası Fred'e. Bomboş Fred vurdu dışarıya. Dakikalar seksen dokuz. Artık maç bitmek üzere. Çok güzel bir şut geldi. Çok güzel bir şut geldi Fred'den gençler. Unnerstall. doksan artı iki oynanıyor. Luan Peres. Djiku'ya, Dzeko'ya gelmedi. Şimdi Fred. Fred. Fred pasını verdi İsmail. İndiriyoruz Szymanski. Topu alamadık orada Djiku. Hocam bitirme diyoruz. Hocam bitirme diyoruz. Ve maç bitiyor. Fenerbahçe üç, Twente bir gençler. PES'in skor tahmini. Benim skor tahminim de üç sıfır Fenerbahçe'ydi. Siz de yorumlara skor tahminlerinizi yazdırın bakalım gençler. Çok rahat, çok güzel bir maç oldu. on bir şutumuz var, sekizi kaleyi bulan bir tane direğimiz var. Cengiz Ünder'in friki. Yani kaleci de bugün fena değildi rakibin. üç bir PES'in skor tahmini oldu. üç sıfır da benim skor tahminim. Buraya koyduğum videoları izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.